Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere Temu'dan vergisiz sipariş nasıl verebileceğimizi göstereceğim. Videomuzu sonuna kadar izlemeyi unutmayın arkadaşlar. İlk olarak Temu uygulamasına giriş yapmamız gerekiyor. Temu uygulamasına giriş yapıyoruz arkadaşlar. Temu uygulamasına giriş yaptıktan sonra buradan kategoriler seçeceğiz. Örneğin buradan büyüteci aşağıdan basıyorum arkadaşlar. Buradan diyelim ki motosiklet ve power sports aksesuarları diyor. Buraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Mesela buradan bir ürün alacaksınız örneğin. Vergi ödemek istemiyorsunuz. Bunun için arkadaşlar en sağda üstte sağ tarafa geliyorsunuz. Gönderen bölümüne geleceksiniz. Gönderen bölümüne geldikten sonra burada seçiyorum. Burada arkadaşlar yerel depo bölümünü göreceksiniz. Yerel depoyu işaretliyorsunuz ve bin artı sonucu göster diyorsunuz arkadaşlar. Bu arkadaşlar Temu'nun Türkiye'deki depolarını gösteriyor. Yani bu ürün vergisiz bir şekilde bu yüzden geliyor arkadaşlar. Vergisiz bir şekilde bu yöntem sayesinde bu ürünleri alabiliyorsunuz. Diğer kategorilere de tıklayarak filtrelediğinizde arkadaşlar yerel depoyu işaretliyorsunuz ve Temu'nun Türkiye'deki ürünlerini alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde vergi ödemiyorsunuz. Videomuz bu kadardı. Sorularınız varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.